Entertainment. Headshot Green Mat tam bir dakikadır.
Aga Bey biz su anlatıyoruz.
Abi şu an Osama Bin Laden'in bilgisayarının hard diskinden paylaşılan dosyalara bakıyoruz CIA tarafından. Bunu nasıl anlatayım başka türlü ya? 3 kere söyledik. Allah Allah. Başka neler var lan acaba? Ah ala stika. Sikeyim. İnmesi çok korkutuyor beni ya. Neyse zaten indirilenler klasörünü sizin Discord'dan attığınız şeyler yüzünden de silmek istiyordum. Dur amına koyayım, kafası kesilen birileri gelmesin şimdi. Improvised explosive device IED on a road in Al Yusufiye which is detonated as an American tank passes. Ananı sikeyim. <laughs> The fuck? Okay. Yani sakat şeyler de var demek ki herhalde yani. Tom ve Jerry var bir tane daha. Al-Qaeda Attacks MP3. Bir Tom ve Jerry daha. Bütün Tom ve Jerry inmiş abi. Bunlar ne ya hiç... O anime fotoğraflarını bulanlar falan nasıl bulmuş? Hepsine bakmak lazım herhalde. Borat mı? <laughs> 2006 haberleri. Amerika falan diyorlardı. Balls Destroyed 4 OGG var. The fuck? Ne? Laden'in torununu <laughs> bilgisayarımda tutuyorum şu anda. <laughs>